Yarış beklenmedik derecede heyecanlı geçiyor. Neredeyse saha bile yıkılmak üzere. Bu bir fırtına saldırısı. Bir taraftan da ateş okları geliyor. Bu, bu, bu ışık da ne?
Anne!
Ne?
E, neler oluyor? Fırtına ve ateş oku neden aniden ortadan kayboldu? Sorun nedir?
Ah, ha? Ah. Ah.
Neler oluyor? Dragon ve Duranza gözden kayboldu.
Duranza! Dragon! Neler oluyor? Ha? Ha? Ah!
Evet, işte oradalar. İki Beyblade de gökyüzüne uçuyor.
Dragon!
Duranza!
Ve işte zorlu mücadele yeniden başlıyor.
Ben kazanacağım.
Hadi! Dragon!
Duranza!
Duranza yarış dışı. Şimdi sonucu alalım. Beyblade turnuvası final yarışması şampiyonu Kinomiya Takao.